Araba o kadar güzel kokuyor ki muhtemelen bir parfüm şişesinden biraz döküldü. Böyle olunca da aklıma hemen bir hadis-i şerif geldi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, mümin güzel koku satan kimseye benzer. Onunla otursan fayda görürsün, yürürsen fayda görürsün, iş yaparsan fayda görürsün. Bir parfüm dükkanına girdiğimizde ne olur? Bir şey satın almasak bile o koku üzerimizde kalır. Elbisemize siner, elimizde kalır, hatta ruhumuza işler. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam da bunu anlatıyor. Çünkü koku görünmez ama hissedilir. Tıpkı iman gibi. Gerçekten iman etmiş bir insanın yanında olduğumuzda bir şey alırız ondan. Bir tebessüm, bir cümle, bazen sadece bir huzur. Çünkü insan beyni duygusal enerjiyi kokudan bile hızlı tanır. Birinin yanında huzurlu hissetmek sadece karakter farkı değildir. Onun kalbinin yaydığı frekanstır bize dokunan. Ama kötü niyetli biriyle oturursak kalbimiz daralır. Çünkü onun düşünceleriyle, korkularıyla, öfkesiyle aynı havayı soluruz. Bir müminle oturduğumuzda ise fark etmeden kalbimize bir şey bırakır. Tıpkı parfümün elimize sinmesi gibi imanın kokusu da ruhumuza siner. Ve dikkat edelim, Peygamber Efendimiz fayda görürsün derken üç hal sayıyor. Oturmak, yürümek, iş yapmak. Yani dinlenirken, ilerlerken, üretirken müminin varlığı fayda verir. İnsan duygusal olarak en çok kimle vakit geçiriyorsa onun halini taşır. Kimlerle oturuyorsak onlara benzeriz. Efendimiz bize aslında bir ruh sağlığı sırrı öğretiyor burada. Kiminle oturduğumuz, kimlerle yürüdüğümüz, kimlerle dostluk ettiğimiz ruhumuzun kokusunu belirler. Çünkü insan sandığımızdan çok daha geçirgendir. Kalpler birbirine karışır, ruhlar birbirine dokunur. Biz ise bunu çoğu zaman fark etmeyiz. Mesela bazen bir misafirliğe gideriz. Daha bahçeye adım attığımız anda bir huzur kaplar içimizi. Ortada özel bir şey yoktur aslında ama o evde iman kokusu vardır. Oradaki kalpler Allah Teala ile beraberdir. O yüzden o evin havası insanın işini yumuşatır. Bazen biriyle otururuz, konuşmayız bile. Ama kalktığımızda içimizde bir huzur kalır. O kişi bize bir şey vermiştir, bir hal vermiştir. Bir başkasıyla otururuz, saatlerce güleriz. Ama sonra kalbimizde garip bir boşluk olur. Gülüşler bulaşmıştır ama huzur bulaşmamıştır. Ve işte bu yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, mümin güzel koku satan kimseye benzer. Koku görünmez ama etkiler. İman da öyledir. Bir müminin yanında bulunmak farkında olmadan kalbimizi terbiye eder. Yani ruh halimiz çevremizdekilerin duygularıyla şekillenir. Kiminle berabersek biz de onun gibiyiz. O yüzden sormalıyız kendimize, bu dostluk beni Allah Teala'ya yaklaştırıyor mu yoksa beni Rabbimden uzaklaştırıyor mu? Çünkü sonunda kiminle vakit geçirdiysek biz de onun kokusunu taşımaya başlarız.